Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Taşların altında inlemişlerdi. Sıcak kum çöllerinde sırt üstü yatırılmışlardı. Çağın Ebu Cehilleri, Utbeleri, Şeybeleri tarafından. O Ebu Cehiller, o Utbeler, o Şeybeler hiçbir dönemde eksik olmamıştır. Ve aynı zamanda onların yanında bu haksızlıklara karşı sükût eden dilsiz şeytanlar da hiç eksik olmamıştır. O onları bir şey zannederek, onların bir şey yapacağına inanarak, onların arkasından sürüklenen sürüler de eksik olmamıştır. Değişen hiçbir şey yoktur. Ve tilkel eyyâmü nudâviluhâ beynen nâs. Allah'ın günleri böyle kapı kapı dolaşır. Bir gün birilerine bayram, ertesi gün birilerine bayram, bir gün birilerine hazan, ertesi gün birilerine hazan. Hazan yaşamışlardı fakat bağırlarında baharların, gülistanların, bostanların, baharistanların meydana gelmesine sebebiyet vermişlerdi Allah'ın izni inayetiyle. Çekilenler boşa gitmemişti. Döktükleri terler adeta, boşalttıkları gözyaşları gökten inen rahmetler gibi oraların cennet hasa, bağa bahçeye çevrilmesine vesile olmuştu, sebebiyet vermişti. Eğer yine bir gün dünyayı öyle görmek istiyorsanız, şu yürüdüğünüz yoldan geçer o. Zalimler hep olmuştur, olacaktır. Tiranlar hep olmuştur, olacaktır. Haccaçlar hep olmuştur, olacaktır. Yezidler hep olmuştur, olacaktır. Önemli olan doğru bildiğiniz yolda hiç şaşırmadan, sağa sola sapmadan, acaba öyle mi etsek, böyle mi etsek demeden, onu doğru belirlemişseniz şayet Kur'an'ın temel disiplinlerine göre, sünnet-i sahihenin temel disiplinlerine göre, Selefi salihinin doğru anlayış disiplinlerine göre yolunuzu doğru belirlemiş iseniz şayet, bence eğer inhiraf ederseniz, dökülürseniz o doğru yoldan ayrılma demektir onların yolundan. Onların yolundan ayrılan da iflah olmaz. Dökülenlere bakıp da dökülme de oluyormuş demeyin. Hiç siyer kitaplarında, hadis kitaplarında, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sergüzeştisini aktaran kitaplarda, Şebu Ebu Talip'te senelerce boykota maruz kaldıkları halde of dediğini duydunuz mu? Hiç yolundan şaştığını gördünüz mü? Onu bırakın.
Ona inanan, doğruluğuna inanan, fakat dediğini demeyen, amcasının bile of dediğini hiç şahit oldunuz mu? O Mekke'nin en zengin kadını, ticaret kervanları çıkaran mübarek validemiz bu hizmetin arkasında olduğuna inanıyorum ben. O mübarek validemiz serveti gitmiş, her şeyi karman çorman olmuş ve o da o Şab-ı Ebu Talip'te, o boykotta mağduriyete maruz kalmıştı. Hiç of dediğine şahit oldunuz mu? Demediler. Demediler. Allah bir gün onların of dememelerini oha çevirdi, ohlara çevirdi. Oh meğer hayat buymuş yani. Demek ki başa yürümek için bir parça toprağın altında kalmak ve tohum gibi çürümek orada, sonra filize yürümek, sonra başa yürümek, bir fide gibi toprağın bağrında derinliklere doğru kök salmak, sonra ağaç gibi ser çekmek, başkalarına meyveler oluşturmak, gölgelikler oluşturmak, karbondioksit tutup oksijen üfleme oluşturmak için başkaları için yaşamış. Hepsi başkaları için yaşamış. Ve katiyen uf dememişlerdi. Mesleğimizin gereği, hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin gereği, peygamber yolunda yürümenin gereği of dememek, her şeyi ohlarla karşılamak, oh be! Elhamdülillahi ala kulli hal, sivel küfrü ve dalal. Bab-ı hak açıktır merde agaha, candan geçenler erer Allah'a. Hakikat yolunda ben bu dergaha isteyerek gelmiş kurbanlar gördüm. Tokatizade Şekip diyor, size diyor yani bu mevzuda. Bu yolun hususiyeti bu, bence buna katlanmak lazım. İnsanlığın iftihar tablosu, Mele-i Âlâ'nın sakinlerinin kendisine Miraç yolculuğundaki o Miraç, o Şebab-ı Talip'teki çekilenler şeyler çekildikten sonra hayat çekilmez hale geldiği için Ebu Talip ruhunun ufkuna yürümüştü. Mübarek anamız da ruhunun ufkuna yürümüştü. İki tane önemli dayanağı vardı, çok önemli yakınında. O dayanaklara dayanıyordu, kurban olayım. Bilmiyorum ki bir sahabinin dediği gibi o dönemde olsaydık öyle dayanak olmaya dayanabilir miydik? Ebu Talip'ti. İtibarıyla, şerefiyle, Beni Haşim'in müşarun bil benanı olmasıyla Ona göğsünü geriyor, ilişemezsiniz diyordu ona. Diğeri de mübarek validemiz, itibarlı validemiz imkanlarını o istikamette seferber ediyor, ona destek oluyordu. Allah bu iki dayanağı da aldı ondan. Onun karakterini biliyordu, o yaratmıştı, donanımını da biliyordu. Biliyordu ki Allah'a dayanınca o dünyevi dayanaklara dayanmadan da ayakta durur. Fakat bu sıkıntılardan sonra, o yalnızlıktan sonra Allah Celle Celaluhu maiyetiyle onu öyle bir teşrif buyurdu ki, o güne kadar Süleyman Çelebi'nin ifadesiyle kimse ermedi o devlete, kimseye nasip olmadı o. Allah miracıyla ve çoklarının Kadı İyaz gibi kimselerin, Aliül Kari gibi kimselerin ısrarla gördü diyenlerin mülahazasına bağlı olarak müminlerin ahirette göreceği, görüp de cennet nimetlerini unutacakları, cennetin binlerce sene hayatına mukabil gelmeyen Hazreti Pir'in ifadesiyle Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmekle Allah Celle Celaluhu şereflendirdi. Sen yalnız değilsin, sen garip değilsin, sen benim maiyetimdesin, riayetimdesin, kilatimdesin dedi. O da döndü, olduğu yerden vazifesine başladı. Ama döndü ama isteseydi orada kalırdı. Belki Hazreti İdris gibi öyleyse şayet, belki Hazreti İsa gibi orada kalırdı. Ama hak dostunun dediği gibi Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle yerlere çıktı, öyle mesafeleri aştı, öyle ulaşılmazlara ulaştı ki Abdülkuddüs. Allah'a yemin ediyorum, vallahi, billahi, tallahi, ben o noktaya ulaşsaydım geriye dönmezdim. Ama o yüksek karakter, o yüksek tabiat, o yüksek fetanet, Allah'ın özel seçtiği o Mustafa, Mustafa'yla Ahyar'ın sultanı o insan, gördüğünü, duyduğunu, hissettiğini, mazhar olduğunu size de duyurmak, bize de duyurmak için içimize döndü. Yeniden kendini sıkıntıların bağrına attı. 8. sene ise o ondan sonra 5 sene daha, 4,5 sene daha Mekke'de ızdırap çekti. Sizin için, ümmeti için, mesajını insanlığa duyurmak için.